Temelde izleyicilerimize verdiğimiz mesaj, cilt koruması sadece U V ışınları için değil, cildinizi korumak için diğer dış faktörler için de olmalıdır. Bu harika bir mesaj. Cilt ürününüzün yaptığı şey yıkama ile zombi hücrelerden kurtulmaktır. Ve sonra katman katman yenileyen, eksik olan şey her neyse enerji ya da
Cilde neyin yanlış olduğunu söylemek ile o sinyale göre hareket etmesini sağlayacak moleküllerle beslemek arasında bir dans yaratın. Normalde bu çok karmaşık bir şeymiş gibi duyuluyor ancak aslında anlaşılması oldukça kolay bir şey çünkü adımlar birbiriyle oldukça uyumlu. Her şeyden önce, dediğimiz gibi, sizin de söylediğiniz gibi yıkama ürünümüz zombi hücreleri öldürmek zorunda değil çünkü bu çok aktif bir şey. Ancak dediğimiz gibi ağır metallerin, kirliliğin ve bu türden şeylerin çoğunu ortadan kaldırır. Aynı zamanda yaşla birlikte biriken ve gençlik fonksiyonu için faydalı olmayan bazı enzimleri de ortadan kaldırır. Sonrasında ise cildimizde belirli tipte tamirleri başlatmayı tetikleyecek yol serumlarla gerçekleşir. Serumlar cildimize giden habercilerimizdir. Tamam, serumların cildimizi nemlendirmek, çoğunlukla cilt yapımızı desteklemek için doğrudan bir yolu yoktur. Ama yaptıkları şey aktif bileşenleri iletmektir. Böylece onları cildinizle iletişim kuran aktif bileşenlerle iletebiliriz. İster ProCare adlı ürünümüzle yaşlanan hücreleri ortadan kaldırmak olsun. Ya da daha geniş kapsamlı bir şey. Tüm yelpazeye hitap eden yaşlanma bizdeki Youth Reset adlı örneğin spermidin, N A D ve tüm iyi şeylerle yeni piyasaya sürdüğümüz yeni bir ürün. Yani bunun gibi bir serum ya da bunlardan birkaçını seçebiliriz. Bu cildimize ne iletmek istediğimize ve bütçemizin ne olduğuna bağlıdır. Ve sonra nemlendiricimiz ve maskemiz. Bu da onarımı besler. Yani birincisi serum gitmek istediğimiz yere G P S'imizi yerleştirmek gibidir. Nemlendirici ve maske ki maskeyi nemlendiricimizin üzerine uyguladığınızda onu bir tür gece kremine dönüştürür. Bunlar da arabaya koyduğunuz yakıttır. Gitmek istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Bunlar birlikte sadece hücrelerinizin yaş görünümünü değil, hücrelerinizin yaşını da tam anlamıyla tersine çevirebilecek bir sistem oluştururlar.